Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl hileli Minecraft indirilir size onu göstereceğim. Google'a giriyoruz. İşte hileli Brawl Stars'ın aklım karıştı. Nulls Brawl Alpha indir yazıyoruz. Nulls Brawl oyun indir Club Full PC ve Android oyunlar. Android aksiyon. En üstteki bakın. Durun. En üstteki şu Nulls Brawl. Bu değişik bir şey işte. Download Türkçe diyoruz. İndir diyoruz. İndir diyoruz. Arkadaşlar bu şurada indiriliyor. Bu uzun sürebilir. O yüzden ben videoyu duraklatacağım. İndirilince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İndirilenlere giriyoruz. İndirilenler. Brawl Stars diyoruz. Bekliyoruz. Uzun sürebilir. Şimdi arkadaşlar duraklatmak da istemiyorum. Tamam. R Brawl Mod giriyor bu. Bir dakika olmuş bu arada. Yükleniyor. Burada uzun, uzun sürebilirse ben videoyu duraklatırım. Bir iki üç dakika olabilir bura. Arkadaşlar bu arada like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben bu siteleri bulmak için uğraştım. Direkt önüme çıkınca bulunmadı. Bazıları virüslü oldu. Oyun indir Club'a da pek güvenmedim. Sonra ilk başta araştırdım Oyun indir Club'ı. Sonra hepsinde virüsüz yazıyordu. Ben de indirdim. Baktım siteye var dedim. Hemen indireyim dedim. Geliyor. Şimdi bu indirilsin, ben geleceğim. Çünkü 2 dakika olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz yüklendi. Aç diyoruz. Bu geliyor. Oyunu kısaca size göstermek istiyorum. Korsan Start. Arkadaşlar bekliyoruz. Bekliyoruz. İnternetten dolayı değil, oyun yavaşlığından dolayı. Ya orada daha demin ne oldu? Sunucuya içerik indiriliyor. Sunucuya bağlanıyor. Bunu bilgisayardan çekmemi istiyorsanız like atın. Abone olun. O zaman bilgisayardan da çekeriz. Bu arada ezan okunuyor. 84. 100.
Let's go!
Tamam. Adın ne olsun?
Bu ne lan?
Watch out, here I come. Sorry, noob.
Bunlar ne lan?
<laughs> Check out my headshot.
Zor bakın.
Brawn and beauty.
Aa, şu oldu gol mü? Ne playing? Bul. Evet bul. Ryan Branger bu ne lan? Bu ne abi? Evet arkadaşlar, bunun serisini çekmemi istiyorsanız like atın. Hadi görüşürüz.